Hepinize merhabalar. Bugün Onvo R X dört ile e, turlayacağız birazcık. Kanalımın ilk videosu. Hepinizi seviyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Ve videoya hemen geçiyoruz. Başlıyoruz. Dur amına koyayım, nerede bu? Kral motokurye miyim bilmiyorum da yani <laughs> sko kurye mi deniliyor buna? Yani daha yeni tanıdık bir abla şey yaptı. iki yüz lira ver dedi, ben çocuğa hamburger alacağız. Amına koyayım, skuter sürmeye çıkıyoruz. Aa! Aa! Tamam neyse. Hadi devam edelim. Abi, kösenin arkasında. Biliyorum ben orayı. Hemen. Anam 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 anam. Arka lastiği sağ yaptım yani, korktum. Korkma ana. Aslan. Çocuğun can çekmiş. Ne yapak yani? Sevap boyu. Köse, köse burası. Kösenin arkası. Daha kimse önüne bakmıyor. Ben sikeceğim bu Ceyhan'ı ha. Ceyhan buna koyayım. Buraları sansürlüyoruz. Aha. Be. Timur gel.
Geldik. Kesiyorum şimdi ben burada bir saniye. Ee, çocuğa burgeri götürdüm. Ee, şimdi turladım bayağı bir videoyu çekmeyi unutmuşum. Şarjım dörttü, e, ikiye düştü. Birazdan şarjım biter, yolda kalırım diye umuyorum. Yani çünkü ben bakmayı unutuyorum şeye, e, şarja. Konuşamadım ya. Yani şu şekilde birazcık şey gizleyeyim. Ekranı gizleyelim de. Evet. Ceyhan'da tek ve ilk Onvo elektrikli skuturu olan kişi vardı. Ama onun bir üst modelini ben aldım. Bir üst değil hatta lan. Onvo R X dört yani. Kaç üstü bilmiyorum. Çocukta sıfır sıfır yedi vardı. Onvo sıfır sıfır yedi. Yani bende de R X dört var. R X beş alacaktım arkadaşlar. Şimdi demeyin fakir misin nesin sen, R X beş niye alamadın da? Niye R X dördü aldın? R X dördü işte kötü, kötüleyenler var aranızda. Kral şimdi R X beş alacak param vardı. Ben bu skuturu kırk sekiz bin liraya aldım. Media Market'ten. Media Market'te Onvo R X dört daha çok tercih edildiği için Onvo R X beşten daha pahalıya satılıyor. Niye? Kronik sorunları yok. R X beşte aşırı fazla kronik sorunlar. Ama bunda öyle bir şey yok. Yani size bak güncel fiyatını söyleyeyim. Gittiğimde ve şu anki baktığım fiyatta şu an benim scooter kırk sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ee, R X beş ise, e, şu, e, kırk altı bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Yani iki bin lira fark var arasında. iki bin lira fark var. Yani hem bu daha pahalı. Ben isteseydim onu alırdım zaten. İsteseydim onu alırdım. iki bin lira da cebime kalırdı. Yani R X dört, yani ben scooter süreceğim. Yani ilk scooter sürmeye başlayacaksanız R X dörtte başlamayın. Çünkü yani birazcık ağır gelebilir. Birazcık yani ilk sürenler için konuşuyorum. İlk baş scooter'a başlayanlar için konuşuyorum. Çok ağır gelebilir. Yani ben daha önceden sürmüşlüğüm var. sıfır sıfır yedi, sıfır on iki, sıfır on üç. Sonra R X beş sürdüm. Yani bunun bir üst modelini sürdüm. Kuzenim almıştı. Ee, ondan sonra denedikten sonra bayağı vakit geçirdim. Sürdüm. Sonra Ninebot F üç Pro da sürdüm. Ninebot F üç Pro. Ee, bunları sürdüm bayağı bir şekilde. Yani ondan sonra bunu aldım. Zaten ben bunu onlara sürmeme rağmen çok ağır geldi bana bu scooter. Sonradan sonra alışıyorsunuz tabii ki. Yani birazcık şey olsa da, ağır olsa da alışırsınız yani zamanla.
Yani neden motor değil, neden scooter diyenler var. Kral, tamam kask zorunluluğu var ama takmazsan motor kadar, motor kuralları kadar katı değil bu kural. Eldiven zorunluluğu var. Bu da aynı şekilde o kadar katı değil motor kadar. O kadar çok durdurmazlar. Ve durdururlarsa niye kaskın yok falan diye sorarlar yani. Tek yapacakları şey bu. Tek yapacakları şey bu yani. Ee, yani başka ne diyebilirim bilmiyorum. Yani R X dört hakkında ne bileyim, su, su geçirme ihtimali daha yüksek. Evet bak doğru, dürüst şekilde söylüyorum. Evet, su geçirme ihtimali daha yüksek. Niye? R X beşin bataryası çıkarılmıyor. Aralarda o kadar delik yok. O kadar boşluk yok. Şimdi bunun bataryası çıkarılabileceği için mesela yukarıya falan çıkarmak için ben bunu alıyorum. beşinci kattayız biz. Bir de ben yani tek çocuk olduğum için tek başıma çıkaramıyorum bunu. Mecburen bataryayı aşağı kilitleyip onu bataryayı alıp yukarıya çıkarıp şarj ediyorum. Ee, yani o yüzden bunu tercih ettim. Normalde R X beş alacaktım. Ailem ve R X beş alabilirsin dediler. Ama benim işime bu daha kolay geliyordu. Bu daha konforlu geliyordu. Bu daha yani fiyat performans ürünü geliyordu bana. Ben de mecburen bunu almak zorunda kaldım. Ee, evet, nerede kalmıştık? Su geçiriyor. Evet, bu daha çok su geçirme oranı bu R X beşten daha fazla R X dörtün su geçirme oranı. Ee, ama yani daha bence yani şey uzun yollarda daha rahat edersiniz. Neden? R X beşin e, ayak koyma yeri daha dar. Daha uzun ve daha dar. Burası kısa ve geniş. Tek kişilik bu. Yalan söylemeyeyim. R X beşe iki kişi binebilirsiniz ama R X dört tek kişilik. İki kişi binemezsin. Ha, binersin ama yani sıkıntı çıkarır sana. Yani klasik bir scooter. Yani normal işimi görecek, işte böyle hayran bırakacak herkese falan filan diyorsam R X dörtten tercih ediyor, tercih ediyorum. Ee, yani R X beş alan kişilerin hepsi yani böyle ışıklı ışıklı yapmış scooter'ını. Işıklı falan filan yapmış. Yani ışıklı, madem ışığı seviyorsun, madem bu kadar yani modifiye düşünüyorsun, R X dört al, masrafsız ışık, görsel şölen. Yani yanlarda mavi ışıkların var. Önde Onvo yazıların parlıyor. Düşün yani. Ekranı daha böyle şey, R X dördün ekranı daha güzel R X beşin ekranından. Yani bu şekilde. Ee, şu an yirmi ile gidiyorum. Şarjım çünkü iki. iki pil yani, iki demeyeyim. Bitmesin bitmesin yolda kalırız. Eco modla gidiyorum şarjım fazla yemesin diye.
Yani bunda Bluetooth özelliği var. Bluetooth'unu çok rahat bir şekilde bağlarsın. Telefondan açıp yaparsın. Tabii R X beşte de var ama orada yani daha az, ne bileyim yani kaçak bir şekilde yaparsın onu. Burada direkt kendi içinde var bu özellik. Mesela burada sıcaklık göstergesi, kaç saattir kullanıyorsun, kaç dakikadır sürüyorsun, hepsini burada sana gösteriyor. Kaç kilometre gidiyorsun, güncel bir şekilde anlayabiliyorsun bunu. Ön teker bin iki yüz watt, arka teker bin iki yüz watt şeklinde bir, e, güce, güce sahip. E, iki bin dört yüz watt, elli bir amper bir beyne sahip. E, bataryayı sahip çıkartırsak yedi kilo. E, kendisi de kaç oluyor bilmiyorum. Hesaplamadım ona. Yalan atmayayım şimdi size. Yani batarya yedi kilo aynen. Yani çift üç yüz altmış şeklinde yani bir güçlü bir farı var. Yani birçok C G'nin ve Kube'un motorlardan bahsediyorum. Ee, bu kadar güçlü farı yok. Yani yalan atmıyorum, bu kadar güçlü farı yok. Yani bence birçok yönden R X beşten daha iyi. Bir tek R X beşin şöyle bir performansı var. Ya sen nasıl giriyorsun ya? Senin telefonuna bak, sikerim ha bu adama. Telefonunu sikiyor. Yani bu şekilde. Neyse ben biraz mesafe açayım. Öyle devam edeyim videoya. Yani bu şekilde. Ee, arka fren sol tarafta. Ön fren sağ tarafta. Motora göre tasarlanmış. Motor frenlerine göre tasarlanmış. Ee, ışıklı bir göstergesi var. Korna var. Yani uzun far olarak geçiyor. İstersen çift çeker, istersen tek çeker kullanabilirsin. Yani tam şarj ne kadar gidiyor? Tam şarj böyle normal kullanırsan, rahat bir şekilde kullanırsan, ee, bir gün, bir buçuk gün idare eder seni. Full şarjda ama.
Yani ben şarjı fulllemiştim. üç gündür kullanıyorum. üç gündür kullanıyorum. Şarjı ikiye düştü yani. Şarj olarak da bayağı da dayanıyor yani. Ee, ama şarj olma konusunda birazcık şey zaman alıyor. Yani nasıl diyeyim size, ay, konuşamadım, nasıl diyeyim size, ee, on saatte şarj oluyor. on saat. Rahat şarj oluyor on saatte. Yani bu şekilde. Başka bir şey demek istemiyorum ben. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda hatırlatın. Size yardımcı olayım. Ee, bu şekilde ben beğeniyorum yani. Sizin de eğer yani alma isteğiniz varsa, yani ne bileyim cebinizde paranız varsa, biraz pahalı, tamam bir şey diyemem. kırk dokuz elli bin lira bu şeyler, skuterlar. Yani bilmiyorum, biraz pahalı ama yani yok ben bunu istemiyorum. sıfır on üç ya da sıfır on iki alabilirsin. Yani otuz altı otuz sekiz bin lira arasında bir civarı var. Ve gayet de hızlı ve konforlu. Çok iyi. Yani benim hoşuma gidiyor. Onvo'nun her modeli benim hoşuma gidiyor. Ve şöyle bir şey var. Onvo Türk malı olduğu için e, yani Türkiye'nin birçok yerinde, mesela Ceyhan ilçesinde yaşıyorum ben. E, yani ne kadar küçük bir ilçe olsa da yani burada bile Onvo'nun şeyi var. E, nasıl diyeyim ben size? Onvo'nun yeri var. Ben bir sorun olduğu zaman hep oraya götürüyorum mesela. Gram bir ücret de almıyorlar. Çünkü kendi yeri. O yüzden sorun çıkarmıyor bana. Ee, yani tek bir sorun var. Ayakta gidiyorsun. Zaten abi şimdi bütün motorcular böyle gidiyor. Kral sen oturarak gidiyorsun. Tamam da ne yapacaksın sen? Elektrikli motoru olan insanlar bana şöyle diyor. Ee, diyor işte bunun diyor oturma yeri yok diyor, benim ayaklarım ağrıdı diyor. Ee, bunda şöyle bir ihtimal var. Şimdi sen altındaki elli basan motorla kırk basan motorla sen oturarak gitsen ne olur, oturmayarak gitsen ne olur? Sen o motorla Adana'ya gitmeyeceksin. Osmaniye'ye gitmeyeceksin. Yani ayakta kalsan hissetmiyorsun bile. Çünkü beynin artık yani seni yola adapte ediyor. Bacak ağrılarını hissetmiyorsun. Eve gittiğin zaman birazcık var. Ama yani bu çok sürüşlerde geçerli. Yani size bunlardan bahsedeyim. Videomuz on bir dakika olmuş. Bayağı uzun bir video oldu. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ee, Allah size inşallah böyle bir skuter nasip eder. İsteyenlerden bahsediyorum. İstemeyenlere de Allah istediği şeyi nasip etsin inşallah. Bu şekilde e, videoyu kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.